Evet. Bugün iki Ağustos iki bin yirmi beş Aşağı Çandır köyündeyiz.
Evet.
Sizi bir tanıyalım bakayım. Aşağı Çandır'dan mısınız?
Ben Aşağı Çandır'da otuz yaşıma kadar Aşağı Çandır'da büyüdüm ve yirmi sene çobanlık yaptım.
He. Nerede çobanlık yaptın?
Kendi malımı abi dizdi.
Ha, köyde.
Gördüğüm çölde he.
Evet, çobanlık yaptıktan sonra
Ben kendi malım. Oradan sonra babamı kaybettim, annemi kaybettim, biraderler.
aramadın mı hiç? Nerede kaybettin?
He.
Nerede kaybettin babanı?
Mezar, burada mezar yapıyorlar.
Ha, gittiler, sizi bırakıp gittiler yani o şekilde.
He, yapıyorlar.
He.
Şimdi ise bize bıraktığı buralara ben toparlanamadık falan. İlk eşimi iki bin, iki bin yetmiş yedide kaybettim ilk eşimi.
bin dokuz yüz yetmiş yedide.
yetmiş yedi.
Allah rahmet eylesin o adam, makamı cennet.
Çok gencmişim.
Ondan sonra evlendiniz mi?
Gencmişim o zaman hiçbir şey öğrenememişim çünkü.
He.
Hayır.
E, tekrar tekrar evlendin mi?
İşte bu eşimi tekrar bir tane yüksel avaradan kaçırdım.
He, Avarayı nerede buldun?
Ya işte Allah buldu ya.
Allah'ın yazısı. He.
Bu ölümler hep Allah'ın emri hocam.
Allah'ın emri he.
Bunlar, ona inanmamız lazım sonsuz.
He.
Fakat içerideki bu sevgi var ya, diye ki hiç durmadan ağla, sessiz ağla.
He. Sessiz olarak ağla.
Damla gözlerimi akıtarak ağla, hocaları da diye diye.
Evet.
Hocalar, Erdi Mustafa Topçu, Hüseyin Koyuncu'nun kayınbabası.
Adın soyadın neydi senin? He, Mustafa Topçu.
Allah herkes,
Ha, o zaman bu mevlid sahibi sizsiniz.
Allah herkese öyle evlat verir.
He, o, o zaman şimdi Hüseyin Koyuncu'nun kayınvalidesi adınaymış bu şey, mevlid. O zaman sizin mevlid bu.
Evet, işte böyle.
He, Mustafa Topçu.
Estağfurullah hocam, hoş geldiniz.
Evet, Allah niyetinizi kabul etsin diyelim.
Sağ olun.
He. O zaman bu ikinci eşiniz miydi?
Bu üçüncü eş ötekiyle biraz da fazla kalmadık, yaşını beklemedik, bıraktık bunu. Bu benim şimdiki eşim, esas ikinci eşim. elli yıldır bir hayat arkadaşım hocam. Ama sağ tarafta vurabildiği tabancamı kaybettim şu anda.
He.
kırkın bu hoca kırkı. Bak kaldıramıyorum işte hala yaşım yetmiş dokuz.
Evet.
Ama kaldıramıyorum, ağır geldi. Çok ağır geldi.
Bu mevlidini yaptığımız teyzemiz ne zaman vefat etti?
Bunlar da ayın yirmi ikisi mi?
Yakında mı yani, yakında?
kırk gün oluyor.
Ha, yakında. He, daha kırk gün oluyor.
Eniştem hoş geldin.
He, Allah rahmet eylesin diye ona da.